Arkadaşlar merhaba, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamamen ücretsiz olan, yani test tokenlarıyla işlemler yapacağımız airdrop ihtimalli bir testnet'e katılacağız. DOP yani Data Ownership Protocol testnetine katılım linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Her ihtimale karşılık bu tarz içeriklerin hepsinde olduğu gibi buraya da yine kendi main cüzdanımızla bağlanmıyoruz. Testnetlere içerisinde değerli bir varlık bulunmayan yedek cüzdanımızla ya da yeni açacağımız bir cüzdanla katılmamız güvenlik açısından bizler için daha sağlıklı. Uyarımızı da yaptığımıza göre artık videoya geçebiliriz. İlk olarak koşulları kabul edip bu kısma da e-mail adresimizi yazıp devam butonuna tıklıyoruz. Ardından yeni cüzdan oluştur diyoruz. Burada ise kendimize bir şifre belirleyip aşağı kısma da tekrarını yazdıktan sonra Submit butonuna basıyoruz. Yeni oluşturduğumuz cüzdan için bizlere 12 adet gizli kurtarma kelimeleri verdi. Bunları bir yere kopyalıyoruz veya kaydediyoruz. Sıralaması önemli çünkü bir sonraki adımda tek tek girmemizi isteyecek. Şimdi az önce bize verdiği 12 kelimeyi sıralamasına göre üzerlerine basarak doğru bir şekilde numaralandırıyoruz ve tamam diyoruz. İşlemimiz tamam, DOP cüzdanımız kuruldu ve kullanıma hazır, devam diyoruz. Az önce oluşturduğumuz cüzdanın şifresini buraya girerek kilidini açmamız gerekiyor. Artık Start butonuna basarak dop testnet etkinliğine başlayabiliriz. Burada testnet ödüllerimizi almak istediğimiz MetaMask cüzdanımızı bağlamamızı söylüyor. Ancak ödüllerin hemen dağıtılmayacağını unutmayın. Sadece tüm testnet ağı görevlerini tamamlayan uygun kullanıcılar 2024'ün başlarında DOP token piyasaya sürülmesinin hemen ardından yine bu web sitesi üzerinden alabilecekler. Şimdi cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask cüzdanımızı bağlarken işlemlerimizi Sepolia ağında yapacağımız için ağı değiştirmemiz gerekiyor. Birinci adımımız basit bir sosyal medya görevi. Twitter adresimizi bağlayıp DOP'un resmi sosyal medya hesabını takip etmemizi istiyor. Burada şöyle bir uyarı verdi. Token lansmanından önce herhangi bir tarihte ekran görüntüsü alınacak ve o an bizi takip etmeyen kullanıcılar testnet ödüllerinden yararlanamayacak diyor. Bunu da kabul edip devam ediyorum. Birinci adımımız tamam. Şimdi ikinci adıma geçeceğiz. Yapacağımız işlemler için Sepolia ağında test Ethereum'larına ihtiyacımız vardı. Burada onları almamızı istiyor. Üçüncü adımda ise DOP'un test tokenlarını claim edeceğiz. Cüzdana gelen bildirimi onaylıyoruz. Dördüncü adımda ise burada görünen diğer çeşitli test tokenlarını alacağız. Claim'a basıyoruz ve cüzdanımıza gelen bildirimi onaylıyoruz. Beşinci adımda DOP ile varlıklarımızı şifrelemeye çalışacağız ve daha sonra bunlarla gizli işlemler yapacağız. Şimdi az önce aldığımız test tokenlardan şifrelemek istediğimiz herhangi bir varlığı seçiyoruz. Ben linki seçeceğim ve buraya da miktarı girip devam ediyoruz. Ben yarısını yazacağım. Devam diyoruz. Cüzdandan burayı maxlayıp sonraki diyoruz ve işlemi onaylıyoruz. Ve işlemimiz tamam, kapatabiliriz. Görevi başarıyla tamamladığımızı söylüyor. Devam ediyoruz. Şimdi ise az önce şifrelediğimiz varlıkları gönderme alıştırması yapacağız. Bu adımı tamamladıktan sonra DOP protokolün gizliliği nasıl koruduğunu görmek için Blockchain üzerinden cüzdan işlemlerinizi kontrol edebilirsiniz. Burada kendi DOP cüzdanımızı seçiyoruz. Burada da işlem yapmak istediğimiz şifrelenmiş varlığı seçiyoruz. Ben yine yarısını yazacağım ve gönder diyoruz. Yine maxlayıp sonraki diyoruz, onaylıyoruz. Tekrar onayladık ve bu işlemimiz de tamam, kapatabiliriz. 7. ve son adımımızda ise şifrelediğimiz bazı varlıkları çözmemizi istiyor. Ardından bunlar yine blok zincirinde görünen normal tokenlara dönecek. Yukarıda yine kendi cüzdan adresimiz yazıyor. O zaten otomatik gelecek. Burada ise yine işlem yapacağımız token'ı seçiyoruz. Ben burada da yarısını çözmek istiyorum. Devam edip cüzdanımıza gelen bildirimi onaylayacağız yine. İşlemlerimiz bu kadardı. DOP testnet'i başarıyla tamamladık arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Gelecek fırsatları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.